Küçücük bir kız çocuğuydu. Üzerine bol gelen bir sahne kostümüyle tiyatronun loş ışıklarında yürürken kalbinin attığı yer sahneydi. Yalova'da başlayan o sessiz hikaye yıllar sonra Türkiye'nin en çok konuştuğu seslerden birine dönüşecekti. Ama bu ses sadece şarkılarla değil, ihanete karşı susuşuyla, bir sabah uyanıp aynada tanımadığı bir yüzle karşılaşmasıyla, defalarca düştüğü yerden kalkmasıyla da yankılandı. İzel sadece bir pop yıldızı değil, aynı zamanda hayal kırıklıklarının, sağlık savaşlarının, dost kazıklarının gölgesinde dimdik yürümeyi seçmiş bir kadın. Peki neydi onu yıllarca suskun bırakan sır? Kimdi o en güvendiği insanı en büyük acıya dönüştüren? Ve neden sahnede fenalaştıktan sonra yıllar sonra yeniden buluştuğu Çelik ve Ercan'a bir kez daha veda etti? Hepsi bu videoda. İzel'in müzikle harmanlanmış, kırık dökük ama direnç dolu hayat hikayesine hoş geldiniz. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının yirmi dokuz Nisan'ında Yalova'da dünyaya gelen İzel Çeliköz, öğretmen bir ailenin tek çocuğuydu. Henüz ilkokul çağındayken sahneyle kurduğu bağ hayatının yönünü belirleyecekti. Komşusunun küçültülmüş bir kıyafetini giyip Üsküdar Şehir Tiyatrosu'nda sahneye çıkan küçük İzel, ileride Türkiye'nin en çok konuşulan pop yıldızlarından biri olacağını o günlerde hayal bile etmiyordu. Müzik yolculuğunda akademik adımlar da eksik olmadı. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'na birincilikle girerek üç telli kemençe eğitimi aldı. Aynı dönemde halk oyunları konusunda uzmanlaşırken iki yıl boyunca eğitmenlik yaptı. Ancak onun gerçek yönü yalnızca notalarla sınırlı kalmayacaktı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında henüz on altı yaşındayken Maxim Gazinosu'na dört arkadaşıyla birlikte fasıl yapmak üzere girdi. Ancak kısa sürede enstrüman çalma becerisi fark edilince orkestraya dahil edildi. Böylece Maxim'de sahne alan ilk kadın enstrüman sanatçısı olarak dikkat çekti. Bir gün onu dinleyen Muazzez Abacı kendi sahnesinde de çalmasını istedi. Ardından Hamiyet Yüceses ve Muazzez Abacı gibi usta sanatçılara sahnede eşlik etmeye başladı. İzel için sahne planları o dönemde yoktu. Ailesi onun bir gün pop müzik söylemesini ya da bar sahnelerinde yer almasını istemiyordu. Daha çok radyo sanatçısı olması hayal ediliyordu. Fakat sınıf arkadaşı Çelik, İzel'in aklını bu yönde çelmişti bile. bin dokuz yüz seksen dokuzda Eurovision Türkiye elemelerinde Neco'nun Fora Fora adlı şarkısına vokal yaparak sahneye çıktı. Ertesi yıl aynı elemelerde bu kez tek başına Selam Yabancı ile yarıştı fakat bir puan alarak son sırada kaldı. Aynı dönemde üniversiteden arkadaşları Ercan ve Çelik'le birlikte bir grup kurdular. Okul kantininde besteledikleri şarkılar bin dokuz yüz doksan birde Özledim adlı ilk albüme dönüştü. Klipler çekildi, sahneler alındı ama albüm ilk etapta bekledikleri ilgiyi görmedi. Yılın sonlarına doğru Ajda Pekkan'ın Almanya turnesine katıldılar. Bir ay süren bu turne sonrası Türkiye'ye döndüklerinde albümlerinin ülkede büyük ses getirdiğini fark ettiler. İzel bin dokuz yüz doksan bir yılında Can Uğurluer ve Reyhan Karaca ile birlikte İtalya'daki Eurovision'da iki dakika adlı şarkıyla Türkiye'yi temsil etti ve yarışmayı on ikinci sırada tamamladılar.
Aynı dönem Grup Vitamin'in ilk kadrosunda yer aldı. Ercan ve Çelik'le birlikte söyledikleri Dönmelisin adlı şarkı o dönem için rekor sayılabilecek satış rakamlarına ulaştı. Ancak her başarı hikayesi gibi bu grup birlikteliği de sonsuz değildi. İkinci albüm için yapılan toplantılarda Çelik'in şarkılarının sayısı az tutuluyordu. Çelik katkılarının sınırlı kalmasından dolayı gruptan ayrılmak istediğini dile getirdi. İzel bu ayrılığın herkesin kendi yolunu bulması açısından doğru bir karar olduğuna inanıyordu. Gerçekten de hem Çelik hem Ercan daha sonra bireysel olarak büyük çıkışlar yaptı. Grup dağılmıştı ama İzel ve Ercan o sırada sadece müzikal değil, duygusal olarak da birbirlerine yakındılar. Bu birliktelik bin dokuz yüz doksan üçte İşte Yeniden albümünü getirdi. Şarkılar radyolarda sıkça çalındı. Albüm başarılıydı ancak hem ilişkileri hem de ortak projeleri uzun ömürlü olmadı. İzel'in asıl solo çıkışı bin dokuz yüz doksan beşte geldi. Adak adlı ilk solo albümüyle artık tek başına sahnelerdeydi ve dinleyiciyle kurduğu bağ bambaşkaydı. Klipleriyle de dikkat çeken sanatçı konser üstüne konser verdiği yoğun bir döneme girdi. Hatta bir gece üst üste üç konser verdikten sonra sahne aldığı barda şarkı söylerken ağzını fazla açınca çenesi yerinden çıktı. Bu olay onun sahneye ne kadar tutkuyla bağlı olduğunun çarpıcı bir göstergesiydi. Müzik kariyerinde her zaman sağlam adımlar atan İzel, bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde önceki açıklamaların aksine Ercan ve Aykut dışındaki bir isimle çalıştı. O isim dönemin yükselen yıldızı Mustafa Sandal'dı. Emanet adını verdiği bu albüm sanatsal açıdan iddialı olsa da çıkan tartışmalar gölgesinde beklentilerin çok altında kaldı. Ancak İzel'in bu dönemi yalnızca müzikal bir kırılma değil, aynı zamanda kişisel olarak da sarsıcı bir travmanın başlangıcıydı. Henüz yirmi altı yaşındayken büyük bir ihanetle yüzleşti. Yaşadığı acının etkisi yalnızca kalbinde değil, bedeninde de iz bıraktı. O günleri Posta Gazetesi'nden Şirin Seven'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Çok sevdiğim, aşık olduğum sevgilimi yakın dostumla yatakta yakaladım. O gün vermem gereken tepkiyi veremedim. Onlara kolay gelsin dedim ve çıktım. Ertesi gün kalktığımda yüzümde bu izler vardı. Öfke patlaması dediler. Doktorlar şükret ki bu şok cildinden çıktı dedi. O gün belki istifra ederek tepki versem olmayacaktı bu. İzel'in bu ihanet karşısında yaşadığı duygusal çöküş cildinde kalıcı hasar bırakmıştı. Kamuoyunda bu kişinin Ercan Saatçi olduğu yönünde iddialar ortaya atıldı. Ancak İzel bu konuda yıllarca sessiz kalmayı tercih etti. bin dokuz yüz doksan dokuzda Bir Küçük Aşk albümüyle müzik kariyerine devam etti. iki bin beşe gelindiğinde hem yeni bir albümle hem de yeni bir aşkla adından söz ettirdi. Sinan Akçıl'la birlikte Bir Dilek Tut adlı albümü hazırlayan İzel bu albümle yeniden zirveye çıktı. Fakat hem aşkı hem de müziği saran rüzgar kısa sürdü. iki bin yediden sonra sahnelerden uzaklaştı ve Sinan Akçıl'la yollarını ayırdı. Kendini hem fiziksel hem ruhsal olarak yorgun hisseden İzel, iki bin sekiz yılında uzun süredir ertelediği bir kararı hayata geçirdi.
Cildindeki sorunlar yüzünden geçirdiği estetik operasyon onun için yalnızca bir güzellik müdahalesi değil, aynı zamanda hayatıyla kumar oynamaktı. Doktorlar ameliyat sırasında kalbinin dayanamayacağını söylüyordu. Yüzüne dökülen asit nabzının iki yüz ellilere çıkmasına neden oldu. Ölüm riskiyle karşı karşıyaydı ama o gelen tüm uyarılara rağmen bu tehlikeyi göze almıştı. Operasyonun ardından ikinci kez bıçak altına yattı. Derisi dokuz kat soyuldu. Ancak sonuç beklediği gibi olmadı. Teklif edilen üçüncü ameliyatı reddetti ve aynaya farklı bir gözle bakmayı öğrendi. Kusurlu güzellik diye bir şey var, öyle oldum ben diyerek kendisiyle barıştı. iki bin onda oyuncu Emre Özcan ile evleneceğini açıkladı. Aralarındaki yaş farkı magazin sayfalarında uzun süre yer buldu. Ancak bu ilişki evliliğe ulaşamadan sona erdi. Aynı günlerde İzel kanser tedavisi gören babasıyla ilgileniyordu. Babasını kaybettikten sonra içine kapandı. Depresyonla baş etmenin yolunu yine en iyi bildiği yerde, müziğin içinde aradı. iki bin on ikide Aşk En Büyüktür Her Zaman adlı albümünü yayınladı. Aynı yıl Türkiye'nin en çok izlenen programlarından biri olan Beyaz Show'da yıllar önce yollarını ayırdığı Ercan ve Çelik'le yeniden bir araya geldi. Ancak yayın sırasında gündeme gelen yeniden albüm yapma önerisi İzel'in iç dünyasında farklı duygular uyandırdı. Aslında programa gelmeden önce bu fikre sıcak bakmadığını iki eski dostuna da açıkça söylemişti. Yıllar önce yakalanan büyünün bozulmasını istemiyordu. Ancak canlı yayında bu konu yeniden açılınca yıllardır içinde biriken gerilim su yüzüne çıktı. Program sonrası Çelik verdiği röportajda İzel'e sert sözlerle yüklendi ve ondan bir cacık olmaz dedi. Üstelik İzel'in verdiği sözleri tutmadığını da iddia etti. Bu ithamlara sessiz kalmayan İzel, oğlunun hatırına mahkemeye vermiyorum ama beni diline dolama diyerek karşılık verdi. Olaylar bir süreliğine yatıştı. Ancak zamanla yeniden iletişim kurduklarında Çelik'in gönderdiği uzun bir mesaj İzel'i derinden sarstı. Bu mesajdan sonra İzel'in söylediği tek cümle her şeyi özetliyordu. İzel o mesajında otuz küsür yıldır bunları nasıl içinde tuttun diye soruyordu. O günden sonra İzel bir kez daha kabuğuna çekildi. Bu kez sessizliği tam yedi yıl sürdü. Dost sandığı insanlardan gördüğü yüzler onu derinden yaralamıştı. Depresyona girdi, saçlarını kazıttı, iki yılda tam yirmi kilo aldı. Ancak bu karanlık dönemin içinde bile hayata tutunmanın yolunu her zaman olduğu gibi yine müzikte aradı. iki bin on yedi yılında İyi Ki Doğdun Abla adlı filmde rol alan İzel, aynı dönemde uzun süredir albüm yapmak istediğini ancak önüne sürekli engeller çıkarıldığını açıklamıştı. Sanatçı, beni bitirmeye çalışanlar var diyerek yaşadığı zorlukları dile getirmişti. Posta gazetesinden Şirin Sever'e verdiği röportajda duygularını şöyle anlatmıştı.
Şarkı söyleyebilseydim belki de böyle olmayacaktı. Bir de gelen vurdu, giden vurdu. Üst üste çok darbe aldım. Dost kazıkları yedim. Ben savaşçı biri değilim. Bunlarla baş edecek karakterde biri değilim. Baştan başlamak da altı yılımı aldı. Bu sözler yaşadığı kırgınlıkları ve yorgunluğu gözler önüne seriyordu. Her şeyden uzaklaşma kararı alan İzel bir süreliğine sahnelerden çekildi ve kendine bir nefes aralığı tanıdı. Hatta bir adım ötesine geçip emeklilik planları yapmaya başlamıştı. Fakat bu süreçte hayatına yeniden dokunan bir isim vardı. O isim eski sevgilisi Sinan Akçıl'dı. Bir gün Sinan Akçıl'dan gelen mesaj her şeyi değiştirdi. İzel'in evine gelen Akçıl onu adeta kolundan tutarak stüdyoya götürdü. Sanatçı bu süreci Sinan Akçıl beni ayağa kaldırdı diyerek anlatıyordu. Böylece iki bin on dokuzda Kendiliğinden Olmalı adlı albümünü yayımlayarak sahnelere geri döndü. Ancak bu kez de karşısına tüm dünyayı etkileyen bir kriz çıktı. Koronavirüs salgını. Pandemi nedeniyle konserler iptal oldu. Uzun süre sahnelere ara vermek zorunda kaldı. Bu durum hem maddi hem de manevi anlamda İzel'i yeniden sarstı. Pandemi süreci sadece müziğini değil, hayatının birçok yönünü etkiledi. Bir röportajında yaşadığı ekonomik sıkıntıyı şöyle anlatmıştı. Bir buçuk yıldır sahneye çıkmıyorum. Ekonomik sıkıntılar ben de yaşadım. Benim tabii ekstra durumlar oldu. Önce babamın, sonra üç yıl süren annemin rahatsızlığı ve benim rahatsızlığım oldu. Bunlar çok bütçeli şeyler. Helal hoş olsun. Bir birikimim vardı ama bu dönemde hepsi gitti. İzel her zaman yeniden ayağa kalkmasını bildi. Müziğe olan tutkusu onu sahneye tekrar çekti. Eski dostlarıyla bir araya geldi. doksanlara damga vuran İzel Çelik Ercan üçlüsü yıllar sonra yeniden sahneye çıkma kararı aldı. Açık hava konseri vereceklerini duyurduklarında nostalji rüzgarı estirdiler. Oysa geçmişte verdiği bir röportajda bu birlikteliğin tekrarlanmasını istemediğini dile getirmişti. Çünkü ona göre böyle bir sihir bir kez yaşanmalıydı. Dediği gibi de oldu aslında. otuz bir yıl aradan sonra sahneye çıkan efsane üçlü büyük ilgiyle karşılandı. Ancak Fethiye'de verdikleri konserde talihsiz bir olay yaşandı. Konserin sonlarına doğru İzel fenalaştı ve sahnede baygınlık geçirdi. Ünlü sanatçının yardımına hemen Ercan ve Çelik koştu. O anlar seyirciler arasında büyük bir korkuya neden oldu. Daha sonra yapılan açıklamalarda İzel'in bayılmasının nedeninin tansiyon ve şeker düşüklüğü olduğu belirtildi. Ancak İzel Çelik ve Ercan üçlüsünün yeniden buluşması uzun soluklu olmadı. Grup bir kez daha dağıldı. Bu kez ayrılık kararı İzel'den gelmişti. Katıldığı bir programda neden ayrıldığını açıkça dile getirmişti. Yıllar önce Çelik, ben mutsuzum demiş, grup dağılmıştı. Bu kez ayrılığı ben istedim. Mutsuzum diyerek ayrıldım. Sevgili Ercan yıllarca müzik şirketlerinde patronluk yaptı. Bu halini sahnede de sürdürünce mutsuz oldum. Herkesin yolu açık olsun.
bin dokuz yüz seksen yedi yılından bu yana müzik dünyasında aktif olan İzel, kariyeri boyunca sadece albümleri ve unutulmaz şarkılarıyla değil, zaman zaman farklı alanlara da uzanan yolculuğuyla dikkat çekti. Bunlardan biri de siyasetin müziğine dokunduğu dönemdi. Bir süreliğine siyasi partilere şarkı verdi. Ancak bu işin rengi değişince kendini bu alandan çekmeyi tercih etti. Bu kararının ardındaki sebebi Alev Gülsoy Cimin'le yaptığı röportajda şöyle anlatmıştı. Geçmişte de iki başkan adayına şarkı vermem benim dönekliğim. O zaman menajerim Ahmet Sandı. Şarkıyı iki başkan istiyor ve sıkı rakipler. Eyvah nasıl olacak derken Ahmet'in kıvrak zekası sonucu biz el ele gönül gönüllü Tansu Çiller'e, Hasretim şarkısını da Mesut Yılmaz'a verdik. Denizleri aş da gel Mesut diye yorumladılar. Sonra bu kez rahmetli Erbakan Bas damarıma şarkımı istedi. Dedim ki yok artık, bu kadar da döneklik yapamam. Aynı röportajda günümüzde herhangi bir siyasi partiye şarkı verip vermeyeceği sorulduğunda ise bu kez duruşunu daha net bir şekilde ortaya koymuştu. Şimdi bir tarafa gittiğin zaman diğer taraf sana düşman oluyor. Kutuplaşma var. Müziğin sanatçının tarafı, partisi, hatta futbol takımı bile olamaz. Ben bir siyasi partiye niye yanaşayım? O kadar ezik miyim? Kimsenin kanadının altına giremem. Hayat her zaman şarkılardaki gibi akmıyor. Bazen en yakın bildiğin en uzağın oluyor. Bazen sahne ışıkları altında bile kendini yalnız hissediyorsun. İzel'in hikayesi belki de bu yüzden hepimize tanıdık geliyor. Peki siz onun en çok hangi yönüne tanıklık ettiniz? İzel Çelik Ercan üçlüsünü yeniden sahnede görmek sizde ne hissettirdi? Ve sizce bazı sihirler gerçekten bir kez mi yaşanmalı? Bu tarz videoların devamı için sizin destekleriniz benim için çok önemli. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, en yeni ve güncel içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.